ben annemlere gidiyorum. Ben ne olacağım? Onu bana yalan söyleyip Moskova'ya giderken düşünecektin Temel Bey. Valla ilk ve tek şampiyonluğum. Ne olur beni bırakmazsın. Beni bırakırsan ben ölürüm. Ben seni kandırmadım. Sırf sen, sen üzülme diye ben Moskova'ya gittiğimi mi demedim sana. Artık sana inanmıyorum. Ya seni aldatmadım demeye dilim var mı? İnsan yaşama sebebini aldatır mı? Gidelim. Gitmeyin. Bırak şu arabanın peşine. Zuhal, gitme ne olur. Gidelim lütfen. Sen seni seviyorum. Var mı orada? Sen kalk İstanbul'a maça gidiyorum de. Ondan sonra Moskova'ya Abramovic'lerin adamı peşine düş. Yani Temel sonuçta bana yalan söylemiş. Bir de ya. Adamın adı Abramovic miymiş? Ne biçim isim o? Niye söylememiş peki sana? Pisliğin belalının tekiymiş. Korkarmışım, izin vermezmişim diye yalan söylemiş. Doğru mu peki sence? Bir şey söyleyeyim mi Filiz? Ben kendimden çok temele inanıp güvenirdim. Hem yani dürüstlüğünden, bana olan aşkından o kadar emindim ki. Ona göre bu pembe minik bir yalan. İçime kuşku düşürdü bir kere. Kinde oldun düşüne düşüne. Bir şeyler yedi ha. Oğlum. Her gari koca arasında olur böyle şeyler. Bir daha yalan konuşmazsın olur biter. Vallahi ben onun için gittim Moskova'ya. La keske vermeseydin altınları polise. Aldattığın için karı götüne kodu tekmeyi. Ne bok yiyeceksin şimdi? Ne bok yiyeceksin şimdi? Yapıştır usav. Uşaklar doğru değil. Evde gül gibi garini bırak, Karıların kızların peşine Moskovalara git. Ya karının kızın peşine gitmedim diyorum dayı. Yani niye anlamaysınız? Ula deli Yunus bile görmüş orada. Karılarla kızlarla yalan mı değil ne demi? Fakirin uşağı. Deme öyle uşağıma. Seçeyim uşağının üstüne. Al uşağını tepe tepe kullan. Bundan sonra burnunun dibinde göreceksin onu her gün. Al sağ uşağı. Efendim anneciğim. Kızım. Bilirsin, seni temelimden ayırmam ben. Etme. Bir şans daha ver oğa. Sen onun oksijenisin. Sensiz nefes alamaz uşu. Ya ben, hamaların böyle küs olmasına dayanamıyorum Filiz ya. Zuhal'i öyle görünce benim de içim parçalanıyor. E ne edeceğiz? Havalı ezecek miyiz biz bular? Ya bir şey edelim, barıştıralım şunları ya. Tamam. Derim ki, bir yemek düzenleyelim. Şöyle tamam. müzikli, eğlenceli bir şey He Kadehimi... ...sevgili kardeşim Temel ve onun sevgili eşi Zuhal Hanım için kaldırıyorum. Sağlığınıza evet. içiyorum. Dostluğa içiyorum. En kötü günümüz böyle olsun inşallah. Ben de Kemal Gangam ve Zuhal yengem ve hepinizin şerefini izliyorum. Lan onu dedik ya. Ben bir kere daha dedim, ne oldu? Teşekkür ederim. Tebrik ediyorum seni Filiz. Çok doğru bir seçim yaptın. Yani tam mevsimidir o balon. Çok güzel görünüyor zaten. Yüzük bu. Ha, i̇nanmıyorum. Allah Allah, ne işi var onun oraya? E, madem yüzük oraya geldi, ben de teklifimi yapayım. Ömrümün üzerine bir güneş gibi doğup, hayatımın şenol güneşi olur musun? Ben gidi yaşasın Turgay ya, gidiyor ya bu. Yani Turgaycadan dilimize çevirecek olursak, evlenme teklif edeyim. Ee, ne diyorsun? Evet diyorum. Oo. Tak tak. Ben onu bir temizleyeyim. <gülüyor> <Bravo>. <gülüyor> Sağda bir yüzüklü balık söyleyeyim mi? Yok sağ ol, benim var. Ben affettim. Bundan sonra açık pembe bir yalana bile tahammülüm yok bilesin. Bundan sonra tuvalete bile giderken sağ soracağım Zuhal'im. Of. Ya Cemil Ganga, şu Allah'ın işine bak ya. Sen kalk buradan Moskova'ya git. Anlayayım sen evlenmeden önce bir sağ antrenman yap diye bir karı getirdik ya. Ne? Çek elini! He. Neydi Anastasia? Onunla orada karşılaş bak denk geldi anlıyor musun? He. Ama keriz Anastasia da sıkı karı anlıyor musun? Ama at gibi bir şey. Pin üstünde gözlürsün seni. O kadar yani. Çok acayip bir karı ha. Sıçayım senin burnuna. Yaptığını beğendin mi? Ne oldu la? İsmini mi yanlış dedim? Anastasya mıydı? Neydi? Anastasya, Anastasia. Değil de Anastasia. Daha adıyla ayrım Anastasia. Sen de yalan çok. Hangi biriyle uğraşacağım ben? Hayatım ben Zuhal'in arkasından gideyim. <laughs> tamam. Zuhal! E Aynen. Gül yüzüm ne olur aç izah edeyim.

Yoktur Ali beni küstü bağ. Nasıl kazanacağım onun kalbini? Ya Demir Ganga. Gerde şeye bak Allah'ını seversen. Sen Zuhal yengemi nasıl davladın? Kendini merminin önüne atmadın mı? Attım. E tamam. Şimdi ben gidip Zuhal yengeme sıkarım bir gidene mermi. Sen o giden merminlerin önüne atarsın kendini. Öyle olur yani. La bir git işine koymayayım oradan kafana bir odun. La, haydi. Kapıya, sandalye kapıya, sandalye otur sevdum, otur, otur sevdum, otur. Onu demeyin, onu demeyin. Bu bana zalimi hatırlatıyor. Bakışlarından belli, bakışlarından belli. Onu da demeyin, onu da demeyin, o da bana zalimi hatırlatıyor. Gel la illallah, la şimdi onu deme, bunu deme. Rütuk bile bu kadar yasaklama. Kardeşim ne diyeyim ya, bana her şeyi zalimi hatırlatıyor. Nasıl kazıyacağım onu şarkılardan? Demeyel Ganga, O zaman benim aklıma başka bir şarkı geldi. Onu diyeyim bakayım sende var mı anısı? Daha dün annemizin kollarına yaşar gel. Çiçekli bahçemizin yollarına koşarken. gel. Duy sesimi Tramso! Zalimi kalbini tekrar kazanacağım! La bu yine Trabzon'la konuşmaya başladı. La nereye? Hmm. Marsis dağı yine bahşuklar mıydı? Yaylana da çiminde ruh var mıydı? Yalan dünya sana <laughs> banuklar mıydı? Ah ulan sevdanlık <laughs> yaktın canımı Yalan dünya sana bana dar mıydı <laughs>